Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nebe suresi on dokuz ve yirmi sekiz arası ayeti kerimeler, tecvid tahlili. Ve futihatisse, elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçiyoruz. İdgam-ı şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Semâ'u, mimi uzatan harfi medden elif. Hemen arkasından hemze aynı kelimede geldiği için meddi muttasıl. Fekânet meddi tabi. Eb kalkale. Ve meddi tabi. B iki üstünde uzatarak duruyoruz. Meddi ıvaz. Ve süyyi ye şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ve süyyiratil ci. Öncelikle hükmü ra kalın. Elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Cibalu meddi tabi. Fekânet meddi tabi. Serabe hükmü ra kalın. Ra harfini uzatan harfi medden elif geldi meddi tabi. B diye uzatarak duruyoruz. Meddi ıvaz. İnne idgam misleyn me'al gunne. Cehenneme. Nun harfinde şedde var. İdgam-ı misleyn me'al gunne. Bir buçuk elif tutuyoruz. Kânet meddi tabi. Mir hükmü ra. Burası bir öncesi esre olduğu halde kalın. Niye kalın? Burada Ra harfiyle alakalı farklı bir kural var. Ra harfi cezimli olup bir sonrası isti'la harfleri dediğimiz hussa, vagtin, qiz, yani bu yedi harften birisi olursa ha, sad, lad, gayn, ta, kaf, za, bu yedi harften birisi cezimli ra harfinden sonra gelirse ra harfini kalın olarak okuyoruz. Onun için burası hükmü ra kalın. Sad harfi geldiğinden dolayı. Mir, sa meddi tabi, da meddi ıvaz. Litta. Tağin kelimesinin başında elif lam takısı var. Başına lam geldiği için elif yazılmamış. Onun için idgam şemsiye olduğunu bilmemiz lazım geçişte. Ta harfi şeddeli idgam misleyin bila gunne ve meddi tabi. Gîne meddi tabi. Me'âbe Elif üzerinde asar var. Meddi tabi. B derken meddi ıvaz. La meddi tabi. La bithine meddi tabi. Fi meddi tabi. Ha e. H harfini uzatan harfi medden elif. Hemen sonra harekeli elif, hemze. Ayrı kelimede geldiği için meddi munfasıl. Eh, a meddi tabi. B meddi ıvaz. La meddi tabi. Yezûkûne. İkisi de meddi tabi. Fiha. İki tane meddi tabi. Ber hükmü ra kalın. Berden ve İdgamı ma'al gunne. Ve la meddi tabi. Şera hükmü ra kalın ve meddi tabi. B derken meddi ıvaz. İlla lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. Hemen yanında harfi medden elif geldi. Meddi tabi. Hami meddi tabi. Men ve idgamı ma'al gunne. Ve gassa meddi tabi. Öncelikle idgam misleyn bila gunne sin harfinde. Sonra meddi tabi. A derken meddi ıvaz. Cezaen. Z harfini uzatan harfi medden elif. Hemen sonra hemze aynı kelimede meddi muttasıl. Evvi idgamı ma'al gunne. Vifa meddi tabi. Qa burası yine meddi ıvaz. Evet, meddi ıvazı da artık öğrenmiş olduk. İki üstün olan yerde dururken uzatarak duruyoruz. Buna meddi ıvaz deniyor. İnnehum idgam misleyn ma'al gunne. Hum ke sakin mimin izharı. Kanu iki tane meddi tabi. La meddi tabi. Yav hükmü ra kalın. Cune meddi tabi. Hisabe meddi tabi. Ve sonda meddi ıvaz. Ve kezzebu zel harfinde idgam misleyn bila gunne. B harfini uzatan harfi medden vav geldi meddi tabi. Bi ayatina üç tane meddi tabi, bir elif miktarı uzatıyoruz. Kizzâ zel harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Zâ meddi tabi. B meddi ıvaz. Bu şekilde okurken aynı zamanda pratik okumada yapmış oluyoruz. Yani Kur'an'a yeni geçen bir kardeşimiz tecvid tahlilleri aklında kalmayacak bile olsa ki anlaşılır şekilde anlatmaya gayret gösteriyoruz.
En azından yavaş yavaş tane tane harfleri de telaffuz etmiş oluyoruz. Onu takip etmesi bile kendisi için bir güzellik olacaktır. İlerlemesine vesile olacaktır. Yani tahlili kenara bırakalım. Aynı şöyle okumuş oluyoruz her okuduğumuz yeri. La yezûkûne fîhâ berden ve lâ şerâbâ. Aynı böyle okuyoruz. Sadece burada tahlil yapmamış oldum. Onun için hem bu şekilde okumuş oluyoruz pratik, hem tahlil yapıyoruz. Daha sonra yapabildiğimiz kadarıyla bir seslendirme yaparak ve buradan ne anlayacağız? Kısaca, en kısa özet mealiyle vermeye çalışıyoruz ki daha geniş tefsirlerden de inşallah okumaya gayret gösterelim. Çünkü Kur'an'ı öncelikle okumamız, sonra anlamamız, sonra da hayatımıza yansıtmamız lazım ki bizim dünya ahiret saadetimize vesile olsun. Burayı tedvir olarak seslendirelim. Semâ'u meddi muttasıl, üç elif uzatıyoruz. Fîhâ ahqâba meddi munfasıl, üç elif. Cezaen meddi muttasıl, üç elif uzatıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وِفَاقًا. İnnehum kânû lâ yercûne hisâbâ. Ve kezzebû biâyâtinâ kizzâbâ. Sadakallâhul azîm. Ve o gün gök açılmış da kapı kapı olmuştur. Artık dağlar yürütülmüş, öyle ki bir serap haline gelmiştir. Muhakkak ki cehennem kafirlerin yolunu gözetleme yeridir. Azgınlar için varılacak bir yerdir. Onlar orada sonsuz devirler boyu kalıcıdırlar. Dünyada işledikleri amellere uygun bir karşılık olarak. Orada bir kaynar su ve bir irinden başka ne bir serinlik ne de bir içecek tadarlar. Çünkü onlar kendileri hakkında bir hesap görüleceğini ummuyorlardı. Ayetlerimizi de yalanladıkça yalanlamışlardı. Azim olan Allah doğru söyledi.